Holding Habertürk grubunu, yani aslında işte Habertürk, Show TV, Bloomberg bu grubu Can Holding'e sattıktan sonra oradaki tartışmalar bitmedi. Önce Habertürk içerisinde işte Can Holding'e satılırken orada çok ciddi tartışmaların çıktığını gördük. Ciner'e bir operasyon yapılacağı söylendi. Bir süre beklendi ama Ciner'in sattığı Can Holding'e bir operasyon gerçekleşti ve Can Holding'deki bütün yöneticiler gözaltına alındı. O zaman işte medyada aslında dokunulmaz denilen Kenan Tekdağ da gözaltına alındı. İlk etapta bir tutuklama olmadı Kenan Tekdağ için ama sonrasında Kenan Tekdağ hakkında bu kez Ciner, Turgay Ciner ve yakınları da bu operasyona dahil edilince Kenan Tekdağ ikinci operasyonda bu kez gözaltına alındı, tutuklandı. İlk operasyonda ev hapsine alınmıştı. Habertürk'te Kenan Tekdağ da gidince bu kez acaba bu kanalın yöneticisi kim olacak? Kenan Tekdağ'ın yerine kim gelecek diye bir sürü tartışma oldu. Bu arada Mehmet Akif Ersoy Kenan Tekdağ'ın yerine geçmek için özellikle TMSF grubuyla, biliyorsunuz orası kayyumda, TMSF ile ciddi pazarlıklar yapmaya başladı. İşte araya insanlar koymaya başladı ama çok da işlemedi. Ve Habertürk'te süreç onun istediği gibi işlemedi. Mehmet Akif Ersoy Kenan Tekdağ'ın yerine oynamaya kalkıştı ama kendisine dönük bir operasyon olacağını tahmin edemedi. Bu operasyondan duyum aldığı falan söyleniyor ama biraz sanki öyle gibi durmuyor. Çünkü bu operasyonun çok ayağı var. Yani uyuşturucu temininden tutun da işte fuhuşa aracılık etmek, uyuşturucu kullanımını kolaylaştırmak, oradaki görevini kullanmak, yani çok sayıda iddia var ve operasyonun dediğim gibi kolları, ayakları, bacakları çok uzun. Mehmet Akif Ersoy bu operasyon kapsamında tutuklandı. Şimdi o operasyonun detaylarında bir sürü şey var. Yani Süleyman Soylu bile açıklama yaptı bu operasyonla ilgili. Çünkü iddia o ki işte bir gün oturuyorlar. Mehmet Akif Ersoy yanındakilere hava atmak için bir parti yapıyorlarmış. Soylu'yu aramış. Hatta görüntülü görüşmüş. O yanındakilere işte hava basmak için.
Soylu bunu yalanladı. Şimdi bir diğer iddia da şuydu. Orada işte hem Mehmet Akif'in ya da o Habertürk'ün işte Hakan Fidan'a yakın olduğunu söyleyenler vardı. Hakan Fidan cephesinden çok sert bir açıklama geldi. Yani Dışişleri Bakanlığı kaynaklarından. Bugün İsmail Saymaz yazmış. Bu önemli. Diyor ki Hakan Bey'e hiçbir yakınlığı yok. Ne görüşmüş ne tanışmışlar. Belki 23 Nisan ve 29 Ekim gibi resmi etkinliklerde karşılaşmış olabilirler. Bunun dışında ne herhangi bir telefon irtibatı ne de özel ilişkisi var. Ancak Hakan Bey'in basın ekibinde bazı kişiler TV yöneticisi olduğu için kendisiyle temas etmiş olabilir. Malum bu kişi Cumhurbaşkanı uçağına da binmiş, geziye de gitmiş diyor. Saymaz'ın yorumu bu, yanlış değilsem. Fidan buna çok sinirlendi diyor. Yani Hakan Fidan buna çok sinirlendi bu habere. Hakan Fidan'la ilgili bu operasyonda böyle bir şey vardı. Dışişleri Bakanlığı kaynakları, yani Hakan Fidan'a yakın isimler bunu yalanlamışlar. Mehmet Akif Ersoy'un ya da bu operasyonu uzaktan ya da yakından Hakan Fidan'la bir ilgisi yok. Bunu kullanıyorlar diyorlar. Ve bu şekilde de Hakan Fidan'a zarar verildiği düşünülüyor. Bu sabah geldi. Uzun süredir bu arada, bir haftadır bu operasyon başladığından bu yana Hakan Fidan kısmı tartışılıyordu. Yine bu operasyondaki en önemli ayaklardan biri Saadettin Saran. Biliyorsunuz Fenerbahçe'ye uzandı denildi. İşte Fenerbahçe falan denildi. Biraz öyle durmuyor. Yani çünkü orada Saadettin Saran'ın üzerine çok gidildi bu konuda. Saadettin Saran yurt dışına kaçtı. İşte